6 Ağustos 1945 günü Hiroşima'da açık, güzel bir hava durumu vardı. Evet, Japonya savaştaydı fakat hayatta bir yandan devam etmek zorundaydı. Saat tam 8.15'i vurmak üzereydi. İnsanlar işlerine, çocuklar okullarına gitmek üzere evlerinden çıkmışlardı. O sırada 13 yaşındaki Shigeko Sasomori sokaktaki çöpleri toplamak için okul arkadaşlarının yanına gidiyordu. Bir uçak sesi duydu. Kafasını kaldırdı ve gökyüzüne doğru baktı. Ama gördüğü şey o kalplere korku salan bombardıman uçak filolarından biri değildi. Aksine gümüş rengi büyük, güzel bir uçak gördü. Sonra seyretmeye koyuldu. İçinden ne güzel bir uçak diye düşünmeye başladı. Sonra uçaktan bir şey süzülmeye başladı. Gördüğü şey tarihte ilk defa bir kitle imha silahı olarak kullanılacak olan atom bombasıydı. Bomba öyle büyük bir yıkıma ve ölüme sebep olmuştu ki sıfır noktasının hemen altında bulunan binanın bakırdan olan kubbesi anında erimiş ve içerisinde bulunan insanlar daha ne olduğunu bile anlayamadan basit karbon parçacıklarına dönüşmüştü. 250 metre çapındaki bir alanda kurtulan yoktu. Daha büyük bir alanda, şehrin neredeyse tamamında ise büyük bir yıkım vardı. Hiroşima'ya atılan atom bombası patladığında sadece birkaç saniye içerisinde 70 bin kişi hayatını kaybetti. 1945 yılının sonuna kadarsa bu sayı 140 bine kadar çıkacaktı. Peki sadece 63,5 kilogram ağırlığındaki bir uranyum nasıl oldu da bir şehrin tamamını yok edebilecek kadar büyük bir bombaya dönüştü? Bugün biliyoruz ki Hiroşima'ya atılan atom bombasından binlerce kat daha güçlü olan nükleer silahlar var. Bunlardan biri de atom çekirdeğinin parçalanması prensibiyle değil de birleştirilmesi prensibiyle çalışan termonükleer bombalar. Namı diğer hidrojen bombaları. Peki nükleer silahlar nasıl bu denli büyük yıkımlara sebep olabiliyor? Şimdi gelin nükleer silahların çalışma prensiplerine yakından bakalım. İki temel nükleer silah türü vardır. Biri fisyon, yani atom çekirdeğinin parçalanması, diğeri ise füzyon, yani atom çekirdeklerinin birleştirilmesi prensibiyle çalışır. İlk olarak fisyon yöntemine bakalım. Hiroşima'ya atılan uranyum veya Nagasaki'ye atılan plütonyum bombaları fisyon yöntemiyle çalışan nükleer silahlardır. Bu silahlarda uranyum ve plütonyum gibi ağır elementlerin parçalanabilir izotopları süperkritik kütle denilen belli bir ağırlık limiti üzerinde bir araya getirildiğinde zincirleme reaksiyona girerek çok büyük bir güç üretirler. Günümüzde üretilen bombalar daha çok plütonyum içeriklidir. Bu yüksek zenginlikte malzeme zenginleştirme tesislerinden ya da nükleer reaktörlerden elde edilmektedir.
Nükleer fisyon esnasında atomun çekirdeği parçalanır. Bir nötron uranyum 235 izotopuna fırlatıldığında bu uranyum 236 izotopunun oluşması demektir. Bu çekirdek çok dengesiz olacağından uranyum çekirdeği hemen parçalanır. Bunun sonucunda kripton, baryum, serbest nötronlar ve enerji açığa çıkar. Ortaya çıkan bu enerji o kadar büyüktür ki bir uranyum atomunun parçalanması bir tuz tanesini dahi hareket ettirebilir. Bu da bir futbol topunun ayı yörüngesinden çıkarmasına benzer. Çıkan serbest nötronlar başka uranyum 235 izotoplarına yönlendirilirse fisyon olayı zincirleme bir şekilde devam eder ve trilyonlarca, katrilyonlarca uranyum atomu çekirdeği mikrosaniyeler içinde parçalandığında ortaya devasa bir enerji çıkar ve büyük bir patlama meydana gelir. Zincirleme çekirdek tepkimesinin gerçekleşmesi için ortamın kritik kütle adı verilen seviyede ya da üstünde olması gerekmektedir. Yani bir uranyum atomu parçalandığında ortaya çıkan 3 serbest nötrondan en az bir tanesi diğer uranyum çekirdeklerine yönlendirilebilirse bu zincirleme reaksiyonun devam etmesini sağlar ve kritik kütle sağlanır. Nükleer reaktörlerde enerji üretmek için kullanılan yöntem de budur. Fakat patlamanın gerçekleşmesi için en az 2 ya da daha fazla nötronun diğer çekirdeklere yönlendirilebilmesi gerekir. İşte bu gerçekleştiğinde süperkritik kütle şartı sağlanır ve bomba infilak etmiş olur. Nötron kaybını azaltmak ve fisyon sayısını arttırmak için mühendisler uranyumun bulunduğu odacığı minimum yüzey alanına sahip küre şeklinde tasarlarlar. Ayrıca iç yüzeyini de bir ayna ile kaplarlar ki zincirleme reaksiyona katılan nötron sayısı en yüksek düzeyde tutulabilsin. Atom bombasının patlamadan önce güvenli bir şekilde taşınmasını sağlamak için bombanın içindeki uranyum, mermi ve hedef olmak üzere iki parça halinde bulundurulur. Patlama gerçekleştirilmek istendiğinde tetik olarak kullanılan dinamit patlatılır. Böylece merminin ileri doğru hareket etmesini sağlayacak basınç üretilmiş olur. İki parça birleştiğinde kritik kütle çok kısa bir sürede süperkritik kütleye dönüşür. Bu da saniyenin milyonda biri gibi bir sürede zincirleme fisyon reaksiyonunun gerçekleşmesi demektir ki bombayı infilak ettiren şey de budur. Atom çekirdeğini birleştirmek, parçalamaktan çok daha yüksek miktarda enerji açığa çıkardığından füzyon bombaları fisyon bombalarına göre çok daha güçlüdür. Hiroşima'ya atılan atom bombası 15 kiloton gücündeydi. Yani bu 15.000 ton TNT'nin patlamasına eşdeğer bir güç demektir. Fakat dünyada denenen ilk hidrojen bombası olan Ivy Mike ise tam 10 megaton gücündeydi. Bu da 10 milyon ton TNT patlamasına eşdeğer bir güç demektir.
Hidrojen bombasının gücü adından da anlaşılabileceği üzere hidrojen atomlarının birleşerek helyum atomlarına dönüştüğü termonükleer tepkimeden doğar. Bu aynı zamanda güneşimizin enerji üretmek için kullandığı yöntemdir. Hidrojen bombası döteryum ve trityum olarak adlandırılan iki hidrojen izotopunu birleştirerek enerji açığa çıkarır. Bir proton etrafında dönen bir elektrondan meydana gelen hidrojen atomuna protiyum denir ve %99.98 oranla doğada en çok bulunan hidrojen izotopudur. Fakat döteryum ve trityum izotoplarının çekirdeklerinde ekstra nötronlar vardır. Bu iki izotop kaynaşıp helyum atomunu oluşturduğunda ortaya büyük miktarda enerji çıkar. Normalde iki atomun çekirdeğini kaynaştırmak inanılmaz zordur. Bu çekirdeklerin güçlü pozitif elektrik yükleri vardır ve birbirlerini iterler. Bu yüzden füzyon reaksiyonunu başlatmak için gerekli ateşleme ve sıcaklık çok yüksek olmalıdır. Hidrojen bombalarını patlatmak için kullanılan tetik bir dinamit değil, bir fisyon yani atom bombasıdır. Ancak bir atom bombası atom çekirdeklerini kaynaştıracak ısıyı üretebilir. Dolayısıyla bir hidrojen bombasının patlaması 3 farklı aşama içerir. İlk olarak atom bombasını patlatan geleneksel bir tetikleyici dinamit patlar. Bu dinamit atom bombasını, atom bombası da ortaya çıkardığı yüksek sıcaklık ile hidrojen bombasını patlatır. Atom bombalarının gücü sınırlı olmasına karşın hidrojen bombalarının gücünde bir sınırlama yoktur. Dünya üzerinde bugüne kadar patlatılmış en güçlü hidrojen bombası ise Sovyetler Birliği tarafından yapılan Çar bombasıdır. Çar bombası Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarının toplamından 1600 kat daha güçlüdür. Ayrıca Çar bombasının gücü İkinci Dünya Savaşı boyunca kullanılan tüm konvansiyonel silahlar ve patlayıcılardan da 10 kat daha fazladır. 1905 yılında Albert Einstein ünlü denklemi E eşittir mc kareyi ortaya koyduğunda çevremizdeki her şeyin enerjinin farklı formları olduğunu ortaya koymuş oldu. Dolayısıyla maddeyi enerjiye, enerjiyi de maddeye çevirebilmek mümkün. Madde sadece enerjinin yoğunlaştırılmış bir versiyonu. Bugün insanoğlu maddeyi enerjiye çevirebilmenin yollarını çok iyi biliyor. Fakat bunu birbirimizi yok etmek için değil de temiz enerji elde etmek için, gelecekte de dünyamızı yaşanabilir kılmak için kullanmamız lazım. Yoksa Einstein'ın meşhur sözü olan 3. Dünya Savaşı'nda hangi silahların kullanılacağını bilmiyorum ama 4. Dünya Savaşı'nda taş ve sopaların olacağını biliyorum sözünün muhataplarından biri olmamız işten bile değil. Tabii savaşacak insan kalırsa.